Ya Rab, bağımsızlığımızın sembolü olan bayrağımızı kıyamet gününe kadar dalgalanmasını nasip eyle Ya Rabbi. Onu sevmeyen insanlara sevme şerefini nail eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rab. Bağımsızlığımızın sembolü olan ezanlarımızı mabetlerimizden okunmasını her daim nasip eyle Ya Rabbi. Ezan-ı Muhammediye'yi seven, bayrağa canı pahasına sahip çıkacak nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rab, şu zaman dilimi itibariyle ülke içinde ve ülke dışında sınır boylarında görev yapan askerimize, polisimize, güvenlik gücü teşkilatımıza, istihbarat birimlerimize güç kuvvet ihsan eyle Ya Rabbi. Vahdet bayrağı altında buluşmayı cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin evlerinde bekleyen annelere, babalara, eşlere, yavrulara sabır metanet ihsan eyle Ya Rabbel Alemin.